Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yumuşacık pamuk poğaça yapacağım ve herkesin evinde olabilecek malzemelerle harika şekiller verebileceğiniz bir poğaça tarifi oldu arkadaşlar. Şekilde de gördüğünüz gibi buyurun hemen yapma aşamasına geçelim. Hemen malzemelerimi kabıma boşaltarak sayayım arkadaşlar. Bir su bardağı ılık su ilave ettim. Bir su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Bir paket toz maya ilave edip mayamızı 5 dakika mayalandırıyoruz arkadaşlar. Eğer poğaçanızı peynirli yapmak istiyorsanız şeker miktarını azaltabilirsiniz. Ben sade yapacağım arkadaşlar. Mayamız mayalandı. Hemen kalan malzemelerini ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Yoğurdu kullanırken evdeki yoğurdunuzun sulu kısmında kullanırsanız daha güzel olacak arkadaşlar. 2 tane yumurta akım var, onu ilave ettim ve sarılarını özel için ayırdım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz ve hemen un ilavesine başlıyorum. Un ölçülü kullanmıyorum arkadaşlar. Azar azar ilave edip ele yapışmayan kıvamlı bir hamur elde edeceğim arkadaşlar. Eğer videomu izliyorsan lütfen beğeni atmayı unutmayalım. Yeni gelen arkadaşlar videomun tamamını izleyip kanalıma abone değilsen abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hamurumu bu tezgahta bu şekilde daha güzel yoğruluyor arkadaşlar. Kuru gibi gözükse de kesinlikle öyle bir hamur değil. İyice yoğurduğunda kıvamını alıyor. Gördüğünüz gibi korkmanıza gerek yok ilk başta kuru olduğu için. İyice yoğurduğunda gördüğünüz gibi kendini bırakıp yumuşak bir hamur oldu. Hemen üzerini kapatıp hamurumuzun mayalanmasını bekliyorum. Bu kadar mayalama yeterli arkadaşlar. Çok güzel bir hamur oldu ve gördüğünüz gibi fazla ele yapışmıyor. Ve bu aşamada istediğiniz şekli verebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Küçük mandalina büyüklüğünde yapıyorum arkadaşlar. Şekilleri o şekilde vereceğim.
Tepsime yer açıp güzelce bu şekilde hepsini yapıp tepsiye dizeceğim arkadaşlar. Kalan hamurumu kenara alıp hepsini tepsiye diziyorum. Tepsiye dizdikten sonra tepside bir 20 dakikada tepside mayalandırıyoruz hamurlarımızı. Üzerini kapatıp 20 dakika bu şekilde mayalandırıyorum. Hemen kalan hamuruyla da bu şekilde örgü yapıyorum. O kadar güzel bir hamur ki hemen şekil veresiniz geliyor arkadaşlar. Hemen kenara alıp mayalanan poğaçalarımızın üzerine süreceğimiz sarının bir yemek kaşığı sütünü ilave edip bu şekilde çırpıyorum. Bunu bir yemek kaşığı yağ ve de yoğurtla da yapabilirsiniz. Poğaçalarımızın üzerine sarısını sürüyoruz arkadaşlar. Hemen süslemesini de üstüne serpip kontrollü bir şekilde fırınımızda pişiriyoruz arkadaşlar. Daha önce ısı açtığımız fırınımızı istediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz. Poğaçalarımız pişti. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.